Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağım. Emirhan yok, tek başımayım. Bir boyunca işte PUBG'de atıyorum işte 30-40 dakika oluyor. Yani ölmene bağlı oluyor bu dakikalar falan, siz de biliyorsunuzdur. PUBG severlere de buradan kalpler gönderiyorum.
I won my last match.
Arkadaşlar bugün sizlerle PUBG oynuyoruz. Emirhan yok. Emirhan Kıbrıs'a gitti. O yüzden ben bugün tek çekeceğim. Dinozor videom geldi. Sonra kanal aslında benim 9 mu 10 aboneydim işte. Ondan sonra bir baktım <clears throat> 11 abone olmuşuk. Ondan sonra işte arkadaşlar kim bana abone olduysa çok teşekkür ederim. Abone olanlara da çok teşekkür ederim. Saygım sonsuz. Yani şu anda Pochinki'ne gideceğim. Benimle eğer biri gelirse şey yapacağım. Oyundan çıkmak istiyorum. Çünkü killerimi çalıyorlar arkadaşlar. Asılayıcı oluyorum. O zaten kolay oluyor. Ondan sonra oyunun sonuna çoğu zaman kalıyorum ama ondan sonra ölebiliyorum bazen. Keskin nişancılara falan ölmüşlüğüm var. Ya İnşallah üçü de takip ediyor mu? 1, 2, 3 zaten o kontrol ediyor. Tam kontrol etmedi. Tamam, o gitti. Tamam. O da oraya gidecek onunla beraber. Ben de Pochinki'ne giderim tek başıma. Şöyle bakalım. Takip et, takip et. Tamam, yok. <clears throat> Ve ben yok istemiyorum. Sağ olasın. Şimdi ben atladım. Pochinki'ne doğru şunu Pochinki işaretleyelim. Pochinki. Ne var? Arkadaşlar yeni kostümüm nasıl olmuş? Bunu da şeyden almıştım. Aseleyici falan işte hediye falan verdiydiler işte. Aseleyici demişim. İşte taç falan olunca, as falan olunca galiba öyle bir şey de vermişlerdi. Bunu verdiler işte. Yani güzel bir kostüm. Bunun kafası vardı. Onu süreli verdiler. Çok güzel bir kostümdü. Şimdi gelelim Pochinki'ye. Pochinki'ye. Pochinki dedim. Pochinki. Ben bundan sonra Pochinki'ye Pochinki diyeceğim. Kapının tam önüne siparişimiz geldi. Abi hiçbir yerde yok mu ya? Akrep tamam, çok iyi. Polis zırhı iki tane, çok iyisin. Tamam tamam. Yok, buna gerek yok, sağ olasın. Onda <clears throat> çok iyi uzatılmış şarjör, o da iyi.
Yapışkan bomba alınır, güzel olur. <gasps> Oğlum bugün ne kadar ballıyız lan. 3 seviye 3 seviye şeyler. Videoda olunca ballı oluyoruz ha. Çok iyi ya. Allah. Yine uzatayım. Lan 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 lan. Tara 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 tara. Umpu ver. Umpu ver. Çok iyisin. Az canım kaldı lan. Ben bir kit basayım abi. Şöyle kit basmazsam uçarım. Şimdi şöyle bir mermi yenilenmesi. Baby'm neredesiniz ya? Sıkmak istiyorum ya. Şş, şş. Bak lan bana. M400 mu o? Yemin et. Şunu da bir öldüreyim. Oğlum niye herkes de M400 var bir bana çıkmadı? Ha, bana 3 seviye. Beyim bir dakika ama ya. Beyler bakın şimdi ben güçsüzüm güçsüzüm. Ha, çok iyisin ha. Oha ne diyorsun? İşte bakın bu kask. Tamam ben bu kaskı giyerim hocam. Ben bu kaskı giyerim.
Awesome.
Bunu giyerim hocam. Bu çok iyi bir kask çünkü. Emirhan bana bot diyordu. Bu da bana bot diyenlere gelsin. Ne oldu lan Emo? Şimdi senden daha iyi oynuyorum. Emo şeyi bıraktı arkadaşlar. Emirhan. Kankim ama bak. Oradan da vur ya. Bak ben seni gördüm. Şimdi affedersiniz ama anlatacağım yani. Tamam tamam. Şunu bırakalım. İnşallah. Yoksa uçarım. 5 kilo var. Temiz, rahat. Güzel. Okeyiz. Ama <gasps> Kar 98 mi? Abi alınır da olmaz ya. Dürbün yok işte. Alırdım da M35 mi alsam? Ya AVM alamam zaten de. Ben alırım. Marketten alırım ben. Her türlü alırım. Uf abi çok iyi. Arkadaşlar <clears throat> video çekince galiba bir şans geldi. Ama sizin şansınız çok iyi valla. Şu anda kaskımı falan her şeyimi giydim. Abi acayip iyiyim. Tıkır tıkır patlatırım yani. Ama yok ya gerek yok. Umutla devam. Biz karar gördük orada. Acayip iyi gidiyoruz şu anda. 5 kilimiz var. İyi.
Hemen bana hep şey diyordu. Sen bot gibisin diyordu. Oynayamıyorsun diyordu. <clears throat> Sonra benim killerimi çalıp çalıp duruyordu arkadaşlar. Önceki videolardan izleyebilirsiniz. Canlı yayın açmayı düşünüyorum da işte onun için bazı gereksinimler gerekiyor. Onları yapacağım. Sizin için şey yapacağım. İşte çok güzel olacak. Abi M415 15 mi 16 mıydı öyle bir şeydi de 17 tane şeyimiz olmuş. 6 idi lan az önce. Ne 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 ne. Oo, ne diyorsun baby'm? Ne diyorsun baby? Ama çok güzel. Mermi çıkarsa ağzının tadı bol. Mermi çıkarsa ağzının tadı bol. İşte aynı bu kasktan vardı ama süreliydi. <clears throat> Bak kostümü geldi bunun. Şimdi seti tamamlamış olduk. Çok iyiyiz. Günlerdir girmediğim için PUBG'ye bir dedim bir video çekeyim. Bu gerekiyor mu? Bu yeni geldi. Bu gerekiyor mu? Onu bir yorumlarda belirtin ya. Allah. Oğlum kimse yok mu la? Birbiriniz gelsin. Kimse yok mu ya? Uzatılmış şarjörden kaç tane var bende? Bir. Tam diğerine takarız. 2 olur. 22 son. Kaç kalıyor? 65. Güzel hesap. 37 mi? 37 para ne diyorsun? Arkadaşlar biraz alan geldi sandım Allah. Net birazdan siz de göreceksiniz bunu. Net birazdan alan yaklaşıyor ya şimdi. Net birazdan buraya adamlar gelecek. Ben eminim. Gelişmiş gelecek bir de. Şöyle bir kitabı basak. Savaşırken canımı gördüm nasıl azalmıştı. Çok iyi, çok iyi lootlandık bu arada. Yani bir mermi sıktık. Molotov para güzel. Az bir şey kaldı. <clears throat> Heh, sesim bir değişik ya. Bilmiyorum, çok konuşmadığımdan mıdır? Oha. Baby bana bir tane bir yer ya. Canlı yayın açmak istiyorum da kimse gelmez ki. Yalnız yayın. Oo çok iyisin, ne diyorsun?
Oha kanka neredesin? Oy. Lan. Ay. Ay. Molotov da at. 9 dakika oyunda kalmışık. İyi lan, artı 12 yedik. AKM mi o? Üçlü öldürmüş madalyası kazanılır. Kolay. İkinci elimize geçelim mi? Geçelim. Ben bir geçip geleyim. Buralar uzun sürebilir. Evet. Geldik. Birazdan ben gideceğim. Kapatırım büyük ihtimalle videoyu 5-6 dakika işte 5 dakika.
I got the triple elimination medal.
Bize bir özgüven gelsin. Yavamızı atalım. Şu bombayı nasıl kullanıyoruz ya? Onu bir öğrenemedim. Bombaya nasıl girmiştik ya? Aman ha. Abi nasıl girdik? Ha şuradan girdik. Ona ne yapıyoruz? Ha bunu yere atıyoruz, zamanla şey yapıyorum. Pa! Ya. Bravo. Bravo kim lan? <coughs> Denene. Oha. Ha, Pochinki'ye gelmeyin. Nereye atlarsınız atlayın ya. Ben Pochinki sevdalıyım. Ben Pochinki sevdalıyım be kardeş. Yar yalin, mor yalin, Benjamin Muçalin, Tur yalin, vuk vuk. Hepsi mi atladı la? Ray Rayne gibi konuşuyorum. Hepsi atladı la. Hepsi vallahi atladı la. Nasıl atladı la? Her zaman şu sonucu cümlenin sonuna la getiriyor. La la la, onu çok seviyorum işte. Hani atlayalım bakalım. Boçingi, doçingi, boçingi.
Tam bir şey hallettik. No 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 no. No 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 no. Bok gibi şarkı söyledim. ABC'nin affedersiniz yani. Bu arada 6x dürbün geldi. Çok şanslıyım. Hiç şansım yokmuş benim. Abi yapışkan bombayla lan. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni yumrukla öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gel oğlum lan buraya. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha. Oha baby'm ne yaptın ya? Oğlum hepiniz mi korkaksınız lan? Oha tamam korkak değilmişsin abi. Hadi abim be çık bir ortaya be. Sıkayım be. Bir tane topuna. Topuğa bir tane sık. Oha oha oha. Baby nerede sıkıyorsun? Abi bak anlaşalım. Baskın baskın baskın. Pompalı. Bir tane. Oğlum sık artık. Ay ben senin. Ya efsane olacağız. Oh tamam efsane olmadı. Beyler bir sakin diyorum. Bir mermi nedir ya? Bir mermi nedir ya? Mıçık mı geçiyor ya sen benimle? Uy ne diyorsun tam? Keskin nişancı gidiyor. Ben basa basa gideyim. AKM mi o? Vallahi AKM. AKM ise kusura bakma ya. Tek şeyim AKM'dir. Oğlum bir babanız gelsin, bir can dildirsin. Babanız gelip arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın.